Sevgili arkadaşlar, kırlentlerimizin diğer kombin olan çizgili ve damask desenli olan kırlentimizi çalışacağız şimdi. Bunlar diğerine göre biraz daha kolay. Şimdi çizgili olan kumaşımızı elli ikiye yüz iki santim kesmiştik. Ve ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Karşılıklı kenarları kenara gelecek şekilde ikiye katladık. Zaten kısa kenarlarının temizliğini yapmıştık. Önce biz bu kenarları bir buçuk santimden fermuar yerini kıvırıp ütülersek arkadaşlar, sonrasında fermuar yerleştirirken bizim için daha kolaylık olur. Ee, bir buçuk santimden ütülediğimiz yerleri karşılıklı ucuca getiriyoruz. Bakın ucuca getirdiğimizde eşit. Şimdi kenarlarını karşılıklı yan yana çakıştırarak iki katın e, parçalarını yan yana çakıştırarak önce iğnelerimizi takıyoruz. E, alt tarafı fermuar yeri arkadaşlar. Fermuar yerleştireceğiz. Üst tarafı kumaş katı. Bütün kesmiştik yastığımızı. Şimdi fermuarın e, baştan e, uçtan uca kadar olması biraz kullanış açısından sıkıntı oluşturabiliyor. O yüzden ben dikiş payı hariç kenara doğru, içe doğru pardon, içeriye doğru yaklaşık beş santim kadar e, bir mesafe girdim arkadaşlar. Şununla göstersem daha doğru olacak. beş santim kadar, bir buçuk santim de arkadaşlar dikiş payı bıraktık. bir buçuk santimden sonra beş santime kalemimizle işaret koyuyoruz ve o ütü hattımızdan makine çekeceğimiz yeri belirliyoruz. Daha sonra yukarıya doğru yine bir buçuk santimi koruyarak kalemimizle makine çekeceğimiz yerimizin işaretini alıyoruz arkadaşlar. Ta ki kumaş katına kadar. Buraya kaymaması için e, iğneler takıyoruz ara ara ve bu hatta çizdiğimiz hatta mutlaka tel alalım. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum. Yine bir buçuk santim dikiş payımı bıraktım. beş santim içeriye doğru çizdim, belirledim makinamın başlangıç yerini ve döneceğim yerden itibaren bir buçuk santimi koruyarak kumaş katına kadar çizgimi devam ettirdim arkadaşlar. Buralardan, bu çizgilerden teyellerimizi alıyoruz ve makinalarımızı pekiştirme yaparak başlıyoruz buradan arkadaşlar. Köşeye kadar geliyorum. Köşede iğnemi batık bir şekilde dönüyorum ve bu beş santimlik mesafeyi de çekip yine burada pekiştirme yaparak bitiriyorum. Aynı şekilde diğer tarafı da beş santimlik hattan pekiştirme yaparak başlıyorum. Köşeden iğnem batık dönüyorum ve kumaş katına kadar gelip iç dikişlerimi bitiriyorum. Sonra kenarlarımı birlikte e, kenar temizliği yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi damask desenli olan e, yastığımızda da aynı işlemi yapıyoruz. Bunun ölçüsü diğerine göre biraz daha büyüktü. Çünkü bunu dubleli yapacağız arkadaşlar. Çalışma sistemi diğeriyle şu aşamaya kadar aynı. Bakın beş santim içeriye girdik. bir santim, bir buçuk santimi koruyarak yukarıya kadar çizgimizi aldık. Aynı şekilde diğer uçtan da yine beş santim içeriye girdik ve yukarıya kadar çizgimizi aldık. Makinamızı çekeceğiz bu hatlardan. Ee, dönüyoruz. beş santimlik yere kadar pekiştirme yaparak bitiriyoruz. Ve kumaş katı iki katı birlikte kenar temizliğini yapıyoruz. İkisi de iki yastığımızda bu aşamada işlemlerimiz aynı arkadaşlar. Yastıklarımızın iç dikişlerini çektikten sonra arkadaşlar kenar temizliklerini de yaptık. İki katı birlikte ve daha sonra muntazam bir şekilde çevrilme işlemini yapıp e, bitmiş ütüsünü, yani dış e, ütüsünü muntazam bir şekilde yapıyoruz. Şimdi çizgili olan yastığımızda herhangi bir işlem yok. Şu ana kadar e, tamamlandı. Sadece fermuar işimiz kaldı. Ama damask desenli olan da dubleli çalışacağımızı söylemiştim. Ona göre sizlere ölçü vermiştim. iki buçuk santim bizim duble ölçümüz var. iki buçuk santimden e, dış kenardan yastığımızın iç yüzeyine doğru iki buçuk santim farklı yerlerden noktalar alarak önce bu noktaları birleştiriyoruz ve daha sonra bu noktalar üzerinden tel alıyoruz arkadaşlar. Mutlaka tel almanız gerekir. Yoksa makinede kayma olursa e, yaptığınız işlem boşa gidebilir. Tel aldıktan sonra o telin üzerinden makinenizde bulunan en basit e, yorganlama dikişlerinden diyebilirim. E, herhangi bir tanesini tercih edip yorganlama dikişiyle dış e, duble dikişini üç kenarını çekebilirsiniz. iki buçuk santimi koruyarak sadece fermuar açıklığımız kalacak arkadaşlar. Makine dikişimizi yaptıktan sonra açık bıraktığımız fermuar yerinden ölçü olarak yaklaşık her iki taraftan ikişer santim uzun kalacak şekilde arkadaşlar, bakın fazlalıklar var fermuarımızın uçlarında. Bu metre fermuarları e, tuhafiyelerden temin edebilirsiniz.
Bıraktığımız açıklıktan yaklaşık dört santim, üç santim kadar fazla olacak şekilde fermuarımızı keselim arkadaşlar. Daha sonra tokamızı çıkarmadan açtığımız fermuarımızın bir kenarını yastığımızın bir kenarına iğneliyoruz. Bakın, yastığımızın bir kenarı, kenarı fermuarın dişlileriyle yan yana gelecek şekilde muntazam bir şekilde iğneliyoruz ve ondan sonra e, tel alıyoruz arkadaşlar. Tel mutlaka almanızı rica ediyorum. Çünkü yine e, fermuarın dişlileri makine ayağıyla çakıştığında kaymalar yapabilir. O yüzden mutlaka tel almanızı öneriyorum. Artı başlangıç yerlerinde bakın, e, fermuarın açıklığının başlangıç yerlerini daha sıkı sıkı birkaç defa tel almanız gerekir ki makine çekerken sizlere kolaylık olsun. Ferm, e, fermuar telimizin doğruluğunu nasıl e, tespit edebiliriz? Bakın, kapattığımızda yastığımızın iki ucu karşılıklı gelecek şekilde e, oluşuyor. Dolayısıyla doğru, e, doğru bir şekilde yerleştirmemiz gerekir. Telleme işimiz bittikten sonra makinamıza geçebiliriz. Fermuarımızın makinesini çekerken arkadaşlar öncelikle baş noktalarından e, fermuarımızın başlangıç noktalarını yaparsak e, orayı sağlamlaştırarak başlamış oluruz. Şimdi sıkı tellediğimiz yerden başlıyorum. Birkaç defa buradaki e, başlangıç noktalarımızı ileri geri pekiştirme yaparak sağlamlaştırmamızı e, istiyorum arkadaşlar. Daha sonra tabii şimdi ben burada fermuar ayağı kullanıyorum. Sizler evinizde böyle bir imkanınız yoksa normal ayakla da yapabilirsiniz. Sadece dikişimiz biraz daha geriden oluşur. Hiç önemli değil. Ama fermuar ayağı olan arkadaşlar bu aparatla çalışırlarsa daha rahat çalışabilirler. Şimdi dikkat ettiyseniz fermuarımız, fermuarımızı bir miktar kapattım arkadaşlar. Ee, dikişimizi devam ettiriyorum. Mümkün olduğu kadar fermuar dişlilerine yaklaşarak çekiyorum makinamı. Ee, iğnemi batık bir şekilde ayağımı kaldırarak tokayı arka tarafa alıyorum ki, açıyorum ki ilerleyen yerlerimde çok daha rahat makine çekebileyim arkadaşlar. Bu şekilde Diğer başa kadar geliyoruz ve aynı şekilde baş kısma geldiğimde yine mutlaka burada birkaç defa pekiştirme yapıyorum. Dönerek diğer uca kadar makine dikişimi tamamlıyorum arkadaşlar. Sevgili Bugün Ne Diksek takipçilerim, bir video serisinin daha sonuna geldik. Bu çalışmamızda üçlü kombin kırlentler çalıştık. Her bir kırlentte farklı uygulamaları sizlere göstermeye çalıştım. Bitmiş ürünlerimi Instagram sayfamda da satışa çıkardım. Arzu edenler oradan da takip edebilir. Yeni çalışmalarda görüşmek dileğiyle.